You're standing in the field, you can make your dreams come true. Here we go now, you are changing the world. We get up, fight for our destiny. Take our dreamy mission, win it all. We match up, fight at every venue to start the evolution, win it all. The heart is beating, flame is burning. We keep for the goal. When we're standing in the field, we can make our dreams come true. Here we go now, we are changing the world. If you feel that you are alone, we will always stand by you. No one can stop us, standing back together. When we're standing in the field, we can make our dreams come true. Here we go now, we are changing the world. Keep on fighting to the end. We are the champions of the world. We keep fighting, we keep fighting, we keep fighting.
32. bölüm Lion takımı Melek Silüeti. Galaxy yine evrenin merkez dizilişini kullanıyor.
Bir çözüm buldum. Ne?
Hocası kandırdık. Nükleus'un şut çekeceğini sandı ama aslında Mite pas verdi.
Frederick, bu an için çok uzun zamandır bekliyordum.
Kükreyen alev vuruşu.
Hadi Swift! Sıfır vuruşu!
Dışarıda Shadow penaltıyı kurtardı. Hanımlar beyler, uluslararası GGO turnuvasında büyük sürpriz yapan Çinli Barefoot takımı yarı final basın toplantısına başlamak üzere. Kendilerini davet edelim ve bu yeni yıldızları yakından tanıyalım. Beklediğiniz için hepinize teşekkür.
Teşekkürler. İşte karşınızda Barefoot direktörleri Isaac, Sean, Carl, Timmy, Cat ve Oscar.
Vay, çok iyi. Basın toplantısında konfeti.
Şu an burada senin sayende parlıyorum Sean. Gerçekten çok duygulandım. Bu çok güzel.
Maçtan önce ev sahibi Galaxy takımını yenebileceğinizi düşünmüş müydünüz?
Bence bunun asıl sebebi Barefoot.
Basitçe özgüven ve takım ruhu sayesinde oldu.
Hey! Barefoot takımının turnuvada yarı finale kadar çıkmasında Mit'in oynadığı rolü anlatabilir misiniz?
Aslında Mit'in rolü hücumda Satellite'ın ortağı olmak. Satellite olmasaydı Mit olmazdı.
Mit'in önemi sosisli sandviçteki sosis gibi aynı.
Sosis mi? Sandviç mi?
Yani sosis olmazsa sosisli sandviç yiyebilir miyiz? Bununla beraber iyi bir sandviçte başka malzemeler de bulunmalı. Marul, turşu, soğan, ekmek, bir de ben.
Özetle Barefoot takımındaki her oyuncu çok önemlidir ve yerleri doldurulamaz.
Uluslararası Eleme Kupası'nda Barefoot Lions'a 2-1 yenilmişti. Bu mağlubiyet önümüzdeki maçta bir baskı unsuru olacak mı?
Lions'la tekrar karşılaşma ihtimali olduğundan dolayı kazanmak için elimizden geleni yapacağız.
Vay, bu insanlar çok tutkulu.
Vay be, çok ünlü olduk artık hepimiz.
Efendim, İngiliz Lions takımı geldi.
<laughs> Keyifli zaman çabuk geçer. Barefoot, zaman ayırıp basın toplantısına katıldığınız için teşekkürler.
Ne, hala fotoğraf çekiyorlardı ama.
Aynen öyle. Hala fotoğraf çekiyorlardı.
Çok hızlı bitti. Özel hayatımızı sormamışlardı bile.
Henüz fotoğraf çekmeyi bitirmemiştik. Durun. Saçmalık. Daha röportajımız bitmeden bizi gönderdiler.
Ha? Bay Nelson, sonunda yeniden karşılaştık.
Barefoot takımı.
Bu da ne demek oluyor şimdi? Teh, Bart çok kaba biri.
Ha? Bak Carl, bu daha da kötü.
Ha?
Hanımlar beyler, işte beklediğiniz an geldi. Son uluslararası GGO turnuvasının ikincisi İngiliz Lions takımı.
Lions, Lions, evet şampiyon.
Bizde sadece konfeti vardı. Onlar da havai fişek.
Sanki o kadar ünlülermiş gibi. Bu futbol mu yoksa fotoğraf çekimi mi?
Çok saçma.
Lions takımı son turnuvada ikinci olmuştu. Bu sefer sonucun daha farklı olmasını umuyor musunuz?
Lions'ın hedefi dünya şampiyonu olmak. İşler plana uygun giderse Barefoot'u kolayca yenip finale çıkacağız.
Bizi küçümsediği çok belli.
Ne küstah bir adam, inanılmaz.
Bart'ın tavrı uluslararası eleme turnuvasından çok farklı.
Ukalalığı ve özgüveni son 6 aydaki sonuçlardan kaynaklanıyor olmalı.
Bay Nelson, Lions uluslararası eleme turnuvasında ikinci olduktan sonra tek bir maç kaybetmedi. Hazırlıklar sırasında takıma nasıl kaptanlık yapıyorsunuz?
Futbol tekniği, teknolojik gelişim ve yenilik konusunda Lions takımı çoktan dünyanın bir numarası oldu bile.
Brezilya'yı yeneceğimizden kesinlikle eminiz.
Rakip olsun olmasın Nelson'u diğer rakiplerden daha çok takdir ediyorum.
Nedenmiş?
Çünkü şimdiye dek pek çok olağanüstü direktör yetiştirdi.
Nasıl yani? Tyrant bu adamla akraba mı?
Evet haklısın. Onun Tyrant'ın amcası olduğunu unutmuşum.
Tyrant.
Püh, o küstah Tyrant sonuçta bize yenilmişti.
Evet yenilmişti ama şunu söylemeliyim ki Tyrant'la yaptığımız maç bugüne kadar oynadığımız en zor maçtı.
Burak müdahalesi.
Üçüncü göz vuruşu.
Gol! 2-0. Falso yok, numara yok.
Bay Nelson, bu turnuvada son kez mi Lions takımına kaptanlık yapacaksınız?
Evet doğru. Artık yeni neslin pazarlama zamanı geldi. İşin aslı geri kalan maçlarda takımın başında Bart olacak.
Ne?
Bart milli takımda yardımcı direktördü. Sonra Londra'da yeni teknolojiler geliştirmek için bir GGO futbol araştırma merkezi kurmama yardım etti. Bu işi yapabileceğine güvenim tam.
Tamamlandı.
Ajan K, şu anda Carl'ın fiziksel değerleri nasıl?
Değerleri Eyfel'in en son zamanlardaki değerlerine benziyor sanki. İnsanın fiziksel seviyesi kısa zamanda gelişince hücreler yoğun aerobik egzersiz sonucunda hızlı yaşlanma sinyali gönderiyor. Carl'a yeni formülü vermiş olmamıza rağmen hala bir gelişme işareti yok. Vücut her maçtan sonra ağır bedel ödüyor ve hızla yaşlanıyor. Her maçtan sonra ona kinetik serum versek bile iyileşme oranı düşmeye devam edecek. Ve fiziksel durumunu güçlendirmemiz mümkün olmayacak. Böyle oyuncular işimize yaramaz ne yazık ki.
Lütfen yalvarıyorum. Daha fazla kinetik serum verin bana. Futbol kariyerimin böyle bitmesini istemiyorum.
Görünüşe göre Carl'ı artık deneyimizde kullanamayacağız.
Vücudun devam edemeyecek kadar aşırı yüklenmiş durumda. Çok üzgünüm Carl.
Durun bir dakika. Ajan K lütfen. Hayır, lütfen, hayır.
Sonraki adım ne olacak? Kinetik serum dozajını 3 katına mı çıkaracağız doktor?
Dozajı aynı kalacak. Saflığını arttıracağız.
Saflık mı?
Nihai GGO futbolcusunu geliştirdiğimiz zaman kinetik serumu en yüksek saflıkta elde edebiliriz.
Nihai GGO futbolcusu mu?
Nihai GGO futbolcusu Coleman'la birlikte geliştirdiğimiz bir projeydi. Kaynak bolluğu sayesinde tek başıma tamamlayabilirim diye düşünmüştüm ama Coleman önceden fark etti. Geldiğinde araştırmanın yarısını yanına aldı ve maalesef sonuçlar bende yok.
Doktor Stan, merak etmeyin. Onun peşindeyiz zaten. Sadece zaman meselesi.
Coleman'ı çok iyi tanırım. Raporu üzerinde taşımayacaktır. Onu en yakınlarından birine vermiş olmalı.
Bilgilere göre Coleman Isaac'e bir hediye göndermiş doktor.
Ha.
Şimdi neredesin baba? Uzun zaman oldu. Uluslararası GGO turnuvasında sadece 2 maçım kaldı. Maçlarımı hiç izledin mi acaba? Merak etme. Seni hayal kırıklığına uğratmayacağım. Bu takım şampiyon olacak. Bundan emin ol.
Galaksiyi yenmek tabii ki kutlamaya değer. Ama rakiplerimiz gittikçe daha da güçleniyor.
Ben de Lions'ın eskisinden daha güçlü olduğunu düşünüyorum.
Hepimiz uluslararası eleme turnuvasında Bart'ın analiz gücünü gördük. Hilal duvarı dizilişlerinin yanı sıra yepyeni bir hücum dizilişi geliştirmişler. Vahşi deniz duvarı dizilişi.
Vahşi deniz duvarı mı?
Şimdi Norveç'e karşı oynadıkları maçın görüntülerini izleyelim. Vahşi deniz duvarı. Vahşi deniz duvarı dört oyuncunun sahaya yayıldığı bir atak dizilişi. Sahanın genişliğini kullanarak yan paslarla çok hızlı ilerliyorlar. Top dalgalı deniz üstündeymiş gibi yukarı aşağı gidip geliyor. Böylece müdahalelerden kurtuluyorlar. Ve bir tsunami'ye benziyor. Diziliş sürekli ilerliyor ve ezici bir güçle rakibin ceza sahasına giriyorlar. Bir boşluk bulduklarında son vuruş için düz pas veriyorlar.
Yani bu duvar üzerimize gelmeden önce onu yıkmamız gerekiyor. Esas nokta paslaşmalarını engelleyip dalganın bize ulaşmasını nasıl durduracağımız.
Ama Lions takımının pas oranı %100. Nasıl durdurabiliriz ki? Hiçbir fikrim yok.
Aa, %100 mü? Yenileceğiz yani.
Yani bu durumda maymun gibiyiz. Her an kontrol edilip kandırılabiliriz.
Vahşi deniz duvarı dizilişine gelirsek, paslar ve hareket hızları oldukça sabit. Her dalgayla kuvveti artıyor. Diğer bir özellik de dizilişteki çeşitli varyasyonlar. Aynı dalgalar gibi paslar ve pozisyonlar çabucak değişebiliyor. Tahmin edilmesi neredeyse imkansız. Bu yüzden çok iyiler.
Oh, o zaman maça çıkmanın ne anlamı var? Dalgaları öngörmek imkansız. Nasıl durduracağız bunu?
Esas nokta tahmin. Lions'ın diziliş sırasındaki hareketlerini bozmak zorundayız.
Tsunami geri döndürülemez.
Bu doğru.
Tsunami'nin geri döndürülmeyeceğini biliyorum ama nasıl savunabiliriz ki arkadaşlar?
Oyuncularımızla tabii Timmy. Başka nasıl olmasını bekliyorsun?
Öncelikle Satellite ve Titan ileri çıkıp dalganın akışını takip ederek iki orta sahaya baskı uygulayacak. Lions ikinci ve üçüncü noktaya pas attığında harekete geçeceğiz.
Mid dördüncü noktada pası kesecek. Top oraya atıldığı sırada ilk üç pozisyondaki oyunların yerleri değişmiş olacak ve geri dönemeyecekler.
Tamam, bu işe yarar. Mit dalga üzerinde bir sörfçü gibi. Büyüklüğü önemli değil. Korkacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar, vahşi deniz duvarı dizilişine karşı kullanacağımız taktik dalga sörf.
Vay canına, çok havalı bir isim.
Bununla beraber Isaac ve Mitt arkalarından gelip rahatsız etmeli. Yoksa Lions mutlaka ayarlamalar yapacaktır.
Anladım. Dediğin gibi yapalım o zaman.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Tamamdır, anlaşıldı. Topu aldığın zaman uzun pas gönder. Satellite hızla ileri çıkıp tek başına atak yapacak. Bu çok iyi bir plan.
Tamam, antrenmana başlayalım.
Ford, Menisküs, siz ikiniz sol ve sağ kanattan sorumlusunuz. Sahanın genişliğini kullanmayı sakın unutmayın.
Anlaşıldı.
Aferin. Pas isabetini %95 üzerinde tutun. Roar'un içeri girdiği noktada isabet şut oranı çok yüksek. Hızı 0.01 saniye arttırabilirsek %98'e ulaşabilir.
Çok güzel Bart. Roar %10 daha az güç vurursa köşeye göndermek için şut açısını değiştirebilir. Böylece çok daha iyi sonuç alır.
Anlaşıldı. Gücü açıyla takas edeceğiz. Şutun gücünü %7 düşürmek şutun hızını %10 ila %16 azaltacak. %3 hata payıyla köşeye göndermenin daha iyi bir yolu olabilir. Arrow pası 15 derece yukarıdan atarak topun yüksekliğini arttırır ve pasın hızını %15 düşürürse Roar'un %100 güçle ve %100 açı ayarlamasıyla topu köşeye göndermek için yeterli zamanı olacaktır.
Çok iyi Bart. Şimdi oldu işte.
Bana güvendiğiniz için teşekkürler Bay Nelson. Lions'ı bu turnuvada şampiyon yapacağıma söz veriyorum.
Senin geliştiğini görmek beni çok mutlu ediyor.
Kazanan biz olmalıyız. Bana göre turnuvadaki esas rakibimiz Samba takımı. Barefoot'a gelirsek
Ama şunu sakın unutma. Barefoot baskı karşısında daha iyi oynuyor. Uluslararası eleme turnuvasını hatırladın mı? Kazanmış olabiliriz ama finalde karşılaşsaydık büyük ihtimalle kaybederdik. Onlara karşı oynamak güzel bir öğrenme fırsatı. Onlara karşı bir taktik geliştirmenin zamanı geldi.
Bırak. 45 derece sola git. Tutamazsan bile direğe çarpıp dönecektir. Bu şutun
Oynayacaksın. Mit %100 gol atacak.
Kükreyen alev vuruşu.
Hilal kurtarışı.
Muhteşem bir gol. 2-1. Satellite'ın asisti çok güzeldi.
Çok doğru. Barefoot'un golü olağanüstüydü. Mit'in kükreyen alev vuruşu da inanılmazdı.
Özür dilerim. Yanlış hesaplarım bize bir gole mal oldu.
Buna gerek yok. Barefoot takımını asla hafife almamalısın. 5 dakika daha olsaydı kaybetmiş olabilirdik.
Merak etmeyin. Her maçta iyi oynayacağım. Lions takımı bir daha yapalım.
Amca, Almanya'nın güneşi İngiltere'den daha parlak.
Sevgili yeğenim, Uluslararası GGO turnuvasına hoş geldin.
Betty teyze, sence bu biraz abartılı olmadı mı?
İhtiyacınız olmasa bu kadar uğraşmazdı, öyle değil mi? Lütfen yemeğinizi yiyin.
Aa,
İyi beslenmelisiniz.
Zaten sen iyi besleniyorsun, öyle değil mi Timmy? Ha? Ne dersin?
Bunu takım için yapıyorum çünkü iyi yemek güç verir, güç de başarı getirir. Yarınki maç için bunlara ihtiyaç var.
Sen sadece yemeği seviyorsun. Bunun futbolla ne ilgisi var?
Hey! Aa, Isaac, telefonda bir kız seninle görüşmek istiyor.
Vay be, taraftar mı arıyor?
Aa, bu kadar ünlü mü oldun yani?
Alo, Sophie, sen misin? <laughs> Tabii. <laughs> Hoşça kal.
<laughs> Ne güzel, Sophie seni arıyor.
Yarın stadyuma birlikte gitmek istediğini söyledi sadece. Birbirimizi takdir eden iki arkadaşız, hepsi bu. Oraya erken gitmeliyim yoksa kesin bana şaka yaparlar. <laughs> İlk ben uyandım.
Evet, ilk sen uyandın.
Aa, hey, neden bu kadar erken kalktınız?
Sophie'ye selam söylemeden gitmek istemedik.
Selam söyle.
Selam söyle. Stadyumda görüşürüz dostum.
Stadyumda görüşürüz dostum.
Eğlenmenize bakın Isaac.
<laughs> Geç mi kaldım Isaac?
Hayır, geç kalmadın. Sadece onlar biraz erkenci.
<laughs> O zaman biz de...
Aa, <laughs> çok lezzetliymiş.
Genelde yalnızsın ve arkadaş canlısı biri değilsin galiba. Bu yüzden kimse seni götürmüyor ve yalnız kahvaltı ediyorsun, doğru mu Isaac?
Onlara karşı çok iyiyimdir. Ayrıca mütevazı ve samimiyim.
Heyecanlı görünüyorsun. Lions takımının vahşi deniz duvarı dizilişine bir çözüm bulabildiniz mi?
Elbette. Her şeyi çözdük bile. Ve çok da güzel bir isim bulduk. Şuradaki kaykaycıları görüyor musun Sophie?
Ne olmuş onlara?
Hareketin adı dalga sörfü. Her dalganın üzerinden sörf yaparak kayacağız. Ne kadar büyük olursa olsun.
Aa! Ya! Özür dilerim.
Ah, oh. Sen iyi misin Isaac?
İyiyim. Kolyen nerede?